Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bir dolunay dönemine daha gelmiş bulunmaktayız. on üç Temmuz'da gökyüzünde Oğlak Burcu'nda bir süper dolunay gerçekleşecek. Süper dolunaylar yeryüzüne oldukça yakın olan ay konumuyla gerçekleşirler ve gökyüzünde pırıl pırıl bir dolunay görüyor olacağız. Oldukça güçlü etkiler taşıyan, biraz zorlu etkiler taşıyabilecek bir dolunay bu ve sizlerin mali işlerinizi sembolize eden alanda gerçekleşiyor. Dolayısıyla zaten Oğlak her zaman kariyerle, parayla, finansla, bütçeyle ve yatırımlarla, akılcı, sağlamcı gelecek planlarıyla yapmakla alakalı bir burç ve elbette sizin mali işlerinizi sembolize eden alanda da yer alacağı için bu dönemde güçlü bir finans, para, mali konular, yatırımlar, krediler, borçlar, ödemeler, vergi, sigorta, tazminat, mirasla ilgili konular, aileyle para paylaşımı meseleleri, bir mirasın, bir paranın, bir malın, mülkün paylaşılması teması ön planda olabilir. Keza iş ortaklıkları yapmak, iş ortaklıklarıyla gelen paralar, bu alandaki paranın yönetilmesi, ticari atılımların yapılması veya bir finans konusunda, paradan para kazanma konusunda aklınızda yapmak istedikleriniz olabilir, almak istediğiniz kararlar olabilir ve bu dolunayda bütçenizin dengelenmesi bu anlamda oldukça önem kazanacaktır sevgili arkadaşlar. Paranızı akıllı bir biçimde idare edip ödemelerinizi planlayarak gelecekte sizi daha sağlam bir mali profile götürecek düzenlemeleri yapmak şart olacak. Dolayısıyla Plüton'un bu dolunaya yakın bir kavuşum yapması ve plütonik bir dolunay yaşayacak olmamız sebebiyle elbette para konularında çıkarınızı düşüneceğiniz, pragmatik davranacağınız, sağlam ve somut adımlar atmak isteyeceğiniz bir dönemin içerisindesiniz. Aileyle, eşle veya iş ortaklarıyla bütçenizi konuşmak, ele almak elbette yine önem kazanıyor. Ödemelerinizi bu dönemde takip etmelisiniz. Gelir gider hesabınızı sevgili arkadaşlar iyi yapmalısınız. Ticari atılımlarla ve yatırım yapmak istediğiniz alanlar varsa burada kararlar almak bu dönemde özellikle netleşecektir. Kararlarınızı ortaya çıkarabilecek, adım atmanız için sizi enerjiyle harekete geçirecek bir dolunay. Elbette bu dönemde plütonik etkiler sebebiyle bırakmak istediğiniz işler varsa, artık sizi yoran, mali olarak size bir kazanç getirmeyen veya kazanç getirse de dengeye koyduğunuzda canınızdan götüren, psikolojinizi yoran, sizi fiziksel olarak belki hayattan soğutan, zevk alma potansiyelinizi düşüren işler, ilişkiler varsa burada sadeleşmek, belki harcamaları kısmak ama ne olursa olsun bir anlamda kendinizi biraz mali konularda gösterdiğiniz emek, vakit ve nakit düzleminde sağlamlaştırmak, sadeleştirmek akıllıca olacaktır. Venüs e, hala burcunuzdan geçiş yapıyor sevgili ikizler ve bu tabii oldukça sizi çekici, sosyal, e, neşeli insanlarla çok daha fazla kontakt halinde kılıyor. Networklerin içerisinde aktifsiniz, yazıyorsunuz, çiziyorsunuz ve anlatıyorsunuz. Ama e, Venüs'ün, burcunuzdan geçiş yapan Venüs'ün iş ve kariyer alanınızda yer alan Neptün ile yapacağı zorlayıcı açı sebebiyle özellikle iş alanında, mesleki konularda, kariyer hedeflerinizde bu dönemde net olmaya çalışmalısınız. Belki aklınızı karıştıran, belki yön değişikliği yapmak istediğiniz bir kariyer planı olabilir. Kadınlarla kurduğunuz iletişimde, mesleki ilişkilerde, patronla ya da iş yerindeki üstlerinizle, iş arkadaşlarınızla kurduğunuz iletişimde yanılsamalar, kör noktalar, yanlış anlamalar, iletişim kopuklukları olabilir. Kendinizi buna hazırlamalı ve kendinizi ifade ederken bunu göz önünde bulundurarak net, objektif ve sade bir dille kendinizi anlatmayı, ifade etmeye çalışmalısınız. Elbette eğer işlerinizin içerisinde spiritüellik, kadınlarla yapılacak işler, işin içerisinde sanat, estetik, yaratıcılık, kozmetik, görsel efekti olan medya özellikle işleri varsa bu dönemde ne yazdığınıza, çizdiğinize, neye imza attığınıza, neyi sosyal mecralara koyduğunuza biraz daha dikkatle e, bakmak, ele almak gerekebilir. Çünkü yani demek istediğiniz bu, anlaşılan başka bir şey, görsel olarak koymak istediğiniz bu, karşı tarafta yarattığı etki böyle gibi karmaşalar olabilir. Sevgili arkadaşlar, bu dönem içerisinde Mars, e, savaş, enerji ve mücadele gezegeni, Ağustos'un yirmisine kadar çok huyuna suyuna uymayan Boğa burcunda geçişini sürdürecek. Mars gibi bir burcun, Mars gibi bir gezegenin Boğa gibi yerinden kalkmak istemeyen biraz böyle ağır hantal özelliklerini ortaya çıkarabilecek bir geçişte Mars. Elbette hepimizin enerjisini biraz daha düşürecek. Daha fazla tembellik etmek, daha fazla e, zamanı yavaşlatmak, çok hızlı tempoda hareket etmek istemeyeceğiz. Ve sizler için özellikle bu daha ön planda olacak sevgili ikizler. Biraz böyle huzurda yatmak, çok hızlı hareket etmemek, konfor alanınızda kalmak ya da kendinize yeni bir konfor alanı yaratmak, tatile gitmek, tembellik etmek, şezlonga uzanmak isteyeceksiniz. Böyle düşünüyor ve hissediyorsanız bunları gerçekleştirmenin tam zamanı. Bu duygunun içerisinde kendinizi hakikaten huzur bulacağınız, oraya buraya koşturmak zorunda olmayacağınız, on tane telefonu aynı anda, mesajı aynı anda cevap vermek zorunda olmayacağınız bir tempoya gerilemek oldukça akıllı olacaktır. Ve bunu belki bir kalıcı çalışma, günlük hayat düzenine oturtmak da bu dolunayın kararları içerisinde olabilir sevgili arkadaşlar. Belki çalışma düzeninizi sadeleştirmek, tempoyu yavaşlatmak, belki size daha huzurlu bir ortam yaratacak düzene geçmek çok mümkün. Karşınıza belki iş ve çalışma alanında ya da bir iş projesi içerisindeyseniz o insanlarla kurul, kurulan ilişkilerde böyle ağır hareket eden, pasif agresif, inatçı ya da çok temkinli, esnemez bir bakış açısıyla hareket eden ve davranan insanlar karşınıza çıkabilir. Hani bunlarla mücadele etmek sizi bir miktar yorabilir. Hani düzeni değiştirmek oldukça zor gelecektir. Düzeni çok değiştirmek, plütonik çünkü etkileri altında değiştirmek gerekiyorsa bunun planını, bunun adımlarını, aşamalarını çok çok iyi planlayarak ilerleyiniz. İnatlaşmaktan insanlarla yine de uzak durmakta fayda var sevgili arkadaşlar. Elbette dediğimiz gibi boyun, Mars, bo- boyun, boğaz, sırt ve omuzları sembolize eder. Hani buralarda stresin yükünü hissedebilirsiniz. Sırtınız daha fazla tutulabilir, boynunuz ağrıyabilir. Dediğimiz gibi birazcık e, dinlenmek, stres yükünü sırtınızdan alacak bir egzersiz veya bir meditatif duruma girmek oldukça faydalı olacaktır. Yeme içme düzeninize dikkat edin. E, beslenme, şeker alımı, hamurlu yiyeceklerden uzak durulmalıdır. Bir egzersiz programına başlamak belki hafif de olsa yormadan kendinizi gerekebilir. Mide, bağırsak ve sindirim sisteminize dikkat etmek bu dönemde akıllıca olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu dolunay döneminde hepinize iyilik, sağlık, neşe ve mutluluk diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.